Eden chat'teki arkadaşlarımız seçsin.
Sırf var ya.
Arkadaşlar bir sonraki şu anki maçımız hangi takımlar olsun? Onu chat'e yazmanızı istiyorum.
Adam takmış kafaya bana maçı izlettirmeyecek. Takmış kafaya.
Yusuf abini çağırır mısın? Ders mi yaptırıyor?
Abi şu an başka bir işle uğraşıyor da ne yapıyor bilmiyorum.
Peki sahtekarlık yapmasın gelsin diyordu.
Hasta abi şu an çok <laughs> gelecek şey değil.
Evet.
Zula bile oynamadı yani geldiği zaman. Normalde hep girer ya.
Hayret. Özellikle hangi takım alalım arkadaşlar? Chat. Bugün şu an Türkiye'nin eski ilk online oynanan ekibi Ferman PES Yama. Şu an dilediğiniz şehirlerden arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz online.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe.
Şimdi
Oha. Hmm. Kim mi?
Ayaz mı Oğuz mu?
Zeynep, Zeynep.
Allah'ım ya. Ne demiş?
<laughs>
Yusuf demiş ki Borussia Dortmund Bayern Münih olsun demiş.
Dortmund almama takımı hiç beğenmedim.
Yusuf'un dışında önerisi olan diğer farklı bir arkadaş var mı? Varsa chat'e yazabilirsiniz.
Galatasaray Beşiktaş olabilir abicim. Hani çünkü hani derbi var ya haftaya. Bizimkiler kavga ediyor yine.
Her zamanki halleri. Şimdi gelelim. Tek önerimiz Borussia Dortmund'la Bayern Münih. Biz Portekiz'in karşısına farklı bir takım al.
Portekiz'in karşısında yeni ülke alayım o zaman. Şey olmasın. Bozun olmasın. Dur Almanya, İspanya nerede? <laughs> İspanya'yı alacağım.
İspanya'ya ama.
Niye abi lan?
Morata var çünkü <laughs> olmaz.
<laughs>
<laughs> Morata'nın bir gücüne bak.
Olur abicim olur ya. Niye?
Bir gücüne bak. <laughs>
Aha. Olur ben. Aha. Aa. Takım evrim geçirmiş be ya. Aa. Sadece belli oyuncuları fullemiş.
Bir de buraya bak.
Evet. <laughs> Oraya hiç bakmak istemiyorum.
<laughs> Kulağım çınlıyor şu an.
Şu an chat'tekilerden abi haksızlık yaptığını düşünen olabilir. <laughs>
Aman düşünürse düşünsünler. Ne yapayım?
İyi. En azından Türkiye'den iyi yani. Morata'yı sakatlamaya çalışacağım değil mi abiciğim?
Ne?
Morata'yı sakatlamaya çalışacağım.
Aynen, Nvidia'ya yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Bugün itibariyle.
Ben de yayından sonra güncellerim gibi geliyor. Abi bir an önce bitirek de şu maça gidelim.
Ben çünkü bugün yayın öncesi güncellemelerini yaptım. Hazır mısın?
Evet abi.
Seksek olmaya.
Oha abi ayıp oluyor.
Bugün sana Liverpool Galatasaray maçını izletmeyeceğim.
Abi niye ya? Yine gide gide zaten
Sana izletmeyeceğim.
abi
Galatasaray'ımız için senin izlememen gerekiyor.
ben Konya maçını da izledim. Ne oldu?
Senin gibi gudubetin izlememesi <laughs> gerekiyor.
Yendiler.
San Siro'dan canlı yayınımıza başlıyoruz.
Ben Konya maçını da izledim. Ne oldu? Yendiler abicim.
Muazzam bir atmosfer var.
Bugün günümüz totem günü.
Ben Hasan Mustan. Ali Kerim Öner'le birlikte İtalya'dan
Saat 10'da
He, öyle.
Vallahi büyük bir heyecanla
sizlere sesimizi ulaştırmaya
Liverpool
maçın başlamasını
çalışacağız.
Galatasaray maçını TRT1'den naklen canlı izleyebilirsiniz.
bekliyorum ben. Herkese merhabalar bu arada.
Veya da sizlere canlı izletebiliriz arkadaşlar.
Pası Ronaldo'ya doğru.
Abi yayından sonra logoyu scoreboard'u TRT1 yapmamız yok mu?
Ronaldo!
Gerçekçi olsun babında.
Öyle yapacağım zaten.
Kaleci şutu kurtardı.
Evet.
<laughs>
Kaleciden güzel bir hamle ve şık kurtarış.
Bekle.
Orada çabuk davrandı ve zor pozisyonda bir şut çıkardı. Ama kaleci şanslı.
0-0 oynayacağım arkadaşlar.
Ruben Dias.
Eğer YouTube banlanmayacağımı bilsem Galatasaray Liverpool maçını naklen kendi kanalımızda izletebiliriz taraftarımıza.
Topa değil, rakibine bir müdahale oldu ve faul. Hakem sadece uyardı.
Ama bir
Çok golü var o bölgeden.
Topun arkasına her zaman olduğu gibi kendisi geçti.
düşünmemiş değilim yani.
Direkt kaleye vurur.
Ama ben burada Firmino'yla vurmayı sevmem.
Bence de abi izleyelim.
Benim adamım her zaman Fernandes'tir. Değerli Fernandes'i çok seviyoruz. Köşeye attığını da biliyoruz.
Kaleye vurdu.
Ama olmaz dedi.
Bir daha.
Vurdu rövaşata olmadı.
Çok klas bir vuruş ama gol getirmedi.
Çok enteresan.
Sadece tek bir oyuncu 99'lu ama bütün takım 99'lu gözüküyor.
Nvidia'nın kendi sitesinden indiriyorsunuz arkadaşlar.
Böyle
Herhangi bir diğer sitelerden değil.
ayrıca driver güncelleme desteği de verebiliriz. Ama şu an değil.
Ve stüdyo olanı değil de oyun olanını seçmeniz gerekiyor ekran kartlarında.
To Carvajal. Bruno Fernandes.
Unutmayın.
Niye abi?
Gol pozisyonu.
İkisi de aynı işi yapmıyor mu ya? Gel, gel stüdyo olan farklı da.
Attı şutu kaleye.
Ha gol.
Lan!
Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Gol pozisyonu.
Lan arkadaş. İspanya ne oldu?
Attı şutu.
Atacağım sana.
Kaleci devleşti kalesinde.
<laughs>
Enfes bir kurtarışa
Lan 5. kurtarış.
Şahane
imza atıyor.
Bu ne lan?
bir kurtarış gerçekten. Zor top ama tecrübesini konuşturdu.
Uğurcan Kova abicim ne yapalım?
Ceza sahasını ortaladı.
Ben başından beri diyorum.
Ne Uğurcan'ı ya?
Aa.
Kaçtı. Büyük şanssızlık.
Ay ya. O dün
Büyük şanssızlık.
Aa.
Galatasaray'da şey vardı.
Sadece doldur boşaltla ya da boş alan yaratarak bir sonuca varamazsınız. Takım olarak çıkmaları lazım.
Aa. Ağzına tüküreyim.
Kaleye baktı.
Lan!
Bir müdahale geldi ve ataktan sonuç çıkmıyor.
Yuh artık ya. Nereye gidiyorsun?
Araya girdi ve kazandı topu.
Aa şut çekecektim, oradan şut çekilmiyormuş da.
Bu müdahaleyi faul olarak yorumladı hakem.
<laughs> 10 tane gol kaçırdım. Bu ne lan?
İspanya adına gol şansı olabilir.
Dakika daha 10 gol kaçırdım yuh ya.
Genelde kaleyi düşünen bir oyuncu. Vuruş! Temiz bir vuruş yaptı ama bulmadı kaleyi.
Ama ne diyorsunuz arkadaşlar?
O açıdan zaten gol olsa
10 tane golün kaçması.
Aa, abi o son kaçırdığın gol boş kale var ya, o biraz komikti.
kesin jeneriklere düşerdi. Gerçi bu kadar zorlamaya da gerek yok herhalde.
Güzel paslaşmalar izliyoruz. Kaleye bakıyor. Şut!
<laughs>
Bir daha! Affetmedi ve gol! Gol! Gol!
Sapla sapla gel.
Portekiz 1-0 öne geçiyor golle birlikte. Karşılaşmanın ilk golü bu ve teknik direktör Paulo Bento golden sonra bu pozisyonları çok sever, kaçırmaz, affetmez.
<laughs> Zorlattım ya. Yukarı.
İlk pozisyonda kaleci tutabilseydi gol olmazdı büyük ihtimalle.
Karnıma.
Ama sektirince karambolde yedi golü.
Santra vuruşu ile maç yeniden başlıyor. Skor 1-0. Şut pozisyonu. Gol!
<laughs> Sapla sapla geç.
Gol! Gol! Goller yağmur gibi yağmaya
Bak abi bu
<laughs>
devam ediyor.
maçları yayınlamanı hiç doğru bulmuyorum bence.
Yusuf diyor ki bu maç diyor berabere biter diyor.
Mükemmel bir pası gole çevirdi. Asist 10 numara.
He, yani çok belli oluyor.
Kendisini ikinci golünü kaydetti.
<laughs> Çok belli berabere bitiyor.
Hat-trick yolunda emin adımlarla ilerliyor.
<laughs> Dakika daha 18.
Evet, skor 2-0.
40 <laughs> tane gol kaçırdım.
Abi benim
Nasıl berabere bitecek lan?
takımın reytingleri bir kere beni çok bozdu.
Pas için boşluk arıyor.
Şu.
Müthiş bir pas. Baktı kaleye. Son bir dokunuş geldi kaleciden. Son anda bir tokat topa ve gole izin vermedi.
Arkadaşlar yayınımızın linkini lütfen her türlü gruplara
Ah be.
Ortası ceza sahasına.
paylaşabilirsiniz.
Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Güzel düşündü. Sonuç çıkmadı.
Keşfete düşmesi için canlı yayınımıza hem yorum hem de beğeni atmayı unutmayınız arkadaşlar.
Pozisyondan gol çıkmadı belki ama hızlı bir kontra atak nasıl yapılır sorusunu adeta ders olarak izletebilecek bir örnek verdi.
Trendlere girmemiz lazım.
Savunma, topu kazanma ve hızlı oyuncularla seri olarak dikine çıkma. Bu takım
Adam durdu la.
Şut pozisyonunda tekrar vurdu.
Aa hayret.
Ronaldo direkten çıkıyor.
Bu gol rakibin cılız umutlarını da bitirdi.
<laughs> Vitinha tamamlıyor. Bu ne lan? Fernandes tamamladı. Bu
Abi buna
Hocam güzel vurdu ki belki de hayatının en güzel gollerinden birisine imza attı.
alanı tekrar izlemenizi istiyorum bak. Gidiyor. Vuruyor. Direkten çıkıyor.
Bence de.
<laughs> Fernandes geri atıyor. Böyle bir şey yok ya.
o geri zekalı kim orada duran? Durduk yere.
O değil de sürekli direkten çıkması, ne diyorsun ya? <laughs> 40. oldu direkten çıkışı, direği alacağım.
Skor 3-0.
Evet. Evet.
Yusuf yoksa direkt senin adamın mı?
Araya bir pas, tehlike yaratır.
Valla bana <laughs> o direği bugün monte edeceksin gibime geliyor da.
Hızlı çıkıyorlar.
Ne?
Neyse.
Kontra atak şansı olabilir.
Monte edeceksin gibime geliyor da neyse.
Bernardo ve gol! Bu da gol oldu.
Evet monte edeceğim, var mı diyeceğim.
Gol yağmuru var adeta.
Öf abi öf. Böyle oyun mu olur ya?
Hazırlar ve zaten ezici bir üstünlükleri vardı sahada ve
Ay.
4-0.
birlikte rakibin kalecilerin korkulu rüyası birebir pozisyonda adeta buzdolabı gibi düzgün vurdu ve gol attı.
<laughs> Yüzü var maç. Sence bu maç nasıl berabere biter lan?
Oyunun kontrolünü tamamen ele aldılar. Tempoyu istedikleri gibi yönlendiriyorlar.
Sen de şimdi kesin Galatasaray'da 99'dur abiciğim. Şüphelenmedi değilim ya.
Ne?
Sen de kesin Galatasaray 100 fulldür ya.
<laughs>
Şimdi Morata.
Lamine Yamal.
Niye adamın niye bana Galatasaray'ı vermek istemediği belli oldu.
Trincao.
Pas gol pası olabilir.
Fernandes!
Uy! Allah'ım yarabbim ya, bir daha çıkmıyor ya.
Doğrudan kaleyi düşündü ama vuruşu kaleyi bulmuyor.
Babasını çiftliğe çevirdi kaleyi.
Ne?
Tövbe estağfurullah.
<laughs>
<laughs>
Bruno Fernandes.
Evet, gerçekten gayreti ve sergilediği oyun övgüler hak ediyor.
Sanki fena atmıyordu.
Bir de güzel golle süsledi bu oyununu.
Lan gol atmayan futbolcu kalmadı.
Aradan bir pas düşüncesi.
Bu ne ya?
Vurabilir. Ronaldo. Vurdu, gol oldu, gol! Çok rahatladılar. Goller arka arkaya geliyor.
Sapla sapla geç. <laughs>
Daha gol görür müyüz?
Lan abi tüm Türkiye'ye rezil oldum.
Bence görürüz. Kaleciyi karşısına aldı ve çok
İtibarım kalmadı ya.
İtibarını yerle bir ettim.
vuruşla havalandırdı.
Neyse can sağlığı olsun.
Üçüncü gol oldu ve hat-trick yaptı.
<clears throat>
Maçın sonunda topu evine götürecek, evine götürecek tabii.
Kendisi böyle benimle uğraştığına bakmayın. Beni aslında çok sever.
Ben de götüreceğim. Gerçekten müthiş bir golcü.
Belli.
Abi insan sevdiğiyle uğraşırmış. Bak ben
Etkili bir pas.
Hayır.
Morata!
Morata.
Yandan dışarı gitti vuruşu.
<laughs>
Bayağı bir yandan gitti ama.
O kadar uzaktan şut atarsan sadece kaleciyi çalıştırırsın.
Gel koçum gel.
Fanteziye gerek yok yani.
Williams.
Destek bekledi.
Gel koçum gel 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 gel.
Köşeye doğru etkili bir pas, orta gelebilir.
kaleci niye öne gidiyor gerizekalı gibi ya.
Lan!
6. gole çok yaklaşmıştı. Bugün adeta bir futbol ve gol ziyafeti yaşıyoruz değil mi hocam?
Bu arada oyunumda hiç kasma donma olmuyor. Yani nazar değmesin.
Aynen öyle.
<laughs>
Zaten zar zor geliyorlar kalelerine.
Müthiş goller var.
Buldukları şu pozisyonlarını böyle harcıyorlar.
Yusufcuğum. <laughs>
Artık kaleciyle göz göze gelmişsin. Yuvarla gitsin kaleye yahu.
Abi adamların topla alakası yok.
Bernardo Silva.
Baksana benimkilerin.
Fernandez!
Ve gol!
Oo.
Harika bir şut ve müthiş bir gol. Çok şık bir vuruş ve gol!
Fernandes. Aşkım.
Çimler ağladı resmen. Bu gol artık rakibi bitiren, çimlere gömen gol oldu diyebiliriz.
Ben bu adamı çok seviyorum ya. Bir Ronaldo bir bu ya.
Kaleyi görmesi yeter. İkinci kez düşünmesine bile gerek yok.
Benim vazgeçilmezim.
Gerçekten olağanüstü bir gol attı. Bu golü kaydetmek,
Evet doğru.
<laughs> Bir dakika daha 43.
sabaha kadar çevirip çevirip izlemek lazım hocam.
6 tane. İkinci yarıyı düşünemiyorum. <laughs> Karşımda çünkü Türkiye yok. Acımam Yusuf.
Top kaybı.
Adamlar devrilmiyordu. Bak adamla ikili mücadele giriyor. Adam seni deviriyor ya. Ulan benim de 99 setup'um vardı.
Yusuf.
Heh, çıkma çıkma. Kaleci niye öne gidiyorsun? Ah kurtardı.
Ay! <laughs> Diyorum ki karşımda Türkiye yok. Hatırlatırım sana.
İki ülkede ecnebi ülkesi abici.
<laughs> İşte o yüzden acımam sana.
Orta.
Ay Türkiye'yi mi alaydım ya?
Uy.
Ay.
<laughs>
Düdük ilk yarıyı sona erdiriyor.
Kaldırmazdı ki.
İlk yarı kaç tane şut var? Şu 22. Au.
Şu maç bir an önce bitse de maçı izlemeye gitsem ya.
Maç izletmeye göndermeyeceğim.
Ay. Abi.
İstediğin kadar git.
Abi
Türkçespiker.com iki takıma da başarılar diler.
Birlikte izleyeceğiz.
bir yandan o nasıl ya?
Gitme yok. Aynen.
Portekiz İspanya'yı konuk ediyor.
Taraftarımıza da izleteceğiz.
Abi ban yeriz daha tehlikeli.
Tehlikeli değil. Naklen açık yayın. Özel şifreli yayın değil ki.
Ha bir şey. Öyle izletenler var gerçi la abi.
Orta pozisyonu.
YouTube'da.
Şutu gol!
Müthiş bir hareket.
Bir şey bu takımı durdursun.
Bu kaleci niye sürekli çıkıyor?
Anında gol geliyor.
Sapla sapla geç.
Artık takım çok rahat. Önde olmanın verdiği rahatlık oyunculara
Of.
<laughs> Ferman abi sen
yansıyor.
Tövbe.
ne diyor?
Onlar da kasmıyorlar artık fazla.
Eşleşmeyi çok istiyorum diyor. Niye Keremciğim?
Kim?
Yani o mesafeden vurup da bir de üstüne gol yapacak kaç kişi var acaba?
Senden bu kadar dizilecek?
Uzaktan Erling Haaland roket yolladı adeta.
Abi şu an yani <clears throat> ne diyeyim artık?
Şu an Yusuf'u madara ediyorum. Arkadaşlar şu anki Yusuf'la her iki maçımızda
Kıvıracık.
Oh!
naklen canlı videosu olacak.
İyi taşıdı, iyi vurdu ama tutmadı kaleyi.
Altını çizerek.
Ama beni hiç tanımayan bir adam gelse bu videoyu izlese dese ki
Savunma oyuncuları çok iyi yapmaya çalışıyor ama çok önde kalıyorlar bazen.
<laughs> Rezil
yani
Böyle bu tür pozisyonlar çoğalır.
olsun. Sapla sapla geç.
Ara pası.
bugün Mustafa abi yendim ya zor bela. Onun işte.
<laughs> Alma mazlumun ahını.
Bir hamleyle kurtardı şutu, kaleci gole izin vermiyor.
Çıkar aheste aheste.
Ama abi şöyle bir şey var. Benim o maçta
Devleşti kalesinde adeta.
Ne demiş?
internetim
Kerem demiş ki Yusuf'um senin kalecinin kolları yok herhalde diyor.
Yaparak topla buluştu. Savunmanın böylesine süratli bir oyuncuya daha yakın oynaması lazım.
bana kalırsa ayağı da yok.
Yok.
Ortası içeriye doğru.
Nasıl duruyor anlamadım.
Zamanında müdahale ve tehlikeyi uzaklaştırdılar.
Allah.
Pasın yolunu kesti ve aldı topu.
Gol pozisyonunda.
Onu da ya Allah aşkına onu da ye.
<laughs> Daha dursana 20 tane atmazsam iyidir.
Abi ben zamanında yedim. 3 ay PES oynamadım. Birinden 18 tane mi ne yedim.
İleri oynadı.
Bir de adamla parasını iddiaya girdim.
Ama hedefe gitmedi, top kaybettiler.
Adam da
Harika bir pas, kaleye bakıyor.
<laughs> o zaman 14 yaşında falandım.
Enfes bir pas. Bayrak kalkmadı, offside yok.
Küçük benim adama kafa tuttum. Adam benim 18 tane attı geçti.
Kaleye yöneldi. Gol pozisyonu. Attı ve gol! Gol yağmuru devam ediyor.
Abim ya diyor, analitik top ayarını göstereceğim.
Savunmanın açıklarını çok iyi değerlendirdiler.
En son. <laughs>
Rakip cılız ataklarla gelmeye çalışsa da henüz kalecinin şortunun rengini bile göremediler. Doyulamayacak akıl dolu şut golü.
Bence bugün top ya abi valla
Yusuf. Morardın mı çiçeğim? <laughs>
Tek başına sürüyor topu.
denecek bir şey yok da bu yayınlanmasına kadar.
Etrafına bakıyor ama kimse yok. Çok yalnız kaldı orada.
Tamam üyeler karar versin. Yayınlansın yayınlanmasın.
Etrafına bakıyor. Aldı topu, vurdu kaleye ve gol!
Oy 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 canım. Yusuf Yusuf mu oldun?
Mükemmel gollerini türkçespiker.com adresinden izleyebileceğinizi hatırlatalım.
Üyeler karar versin abi. Yayınlansın yayınlanmasın.
Bu her türlü yayınlanacak, üyelere bırakmıyorum.
Üyeler karar versin.
<laughs> Bu iş bitti.
Öyle bir yere vurdu ki kaleci ne yapsın? Akıl dolu tek gol.
Hayır abi benim hakkımda bir kere bile iyi bir videoyu
Videonun ismi ne olacak biliyor musun? Yusuf'un <laughs> ezim sonu.
abi ama bak öyle bir şey yok da şu an bak şu
Yusuf'un kes diyor interneti. Kes daha fazla yeme diyor. <laughs>
an bak yani kanalda benim hakkımda bir tane iyi video yok ya.
Yusuf abini çağır. Lütfen abini çağır. Arattırma bak. Ararım bak abini.
Sen arasan zart diye gelir gitti zaten.
Evet, son 30 dakikalık bölüme girildi.
De şu an çocuklara odalarını toplattırıyor gelemez.
Karşılaşmanın ikinci yarısındayız. Bu bölümde oyuncu değişiklikleri görmemiz muhtemel.
Coutinho.
Şut pozisyonunda Ronaldo! Şut ve gol!
Ben sonra bu videoyu müsait zamanda sen izletirsin zaten ona.
<laughs> Yusuf diyor ki Yusuf adam seni diyor kevgire çevirdi diyor.
Gollerini türkçespiker.com adresinden izleyebileceğinizi hatırlatalım.
Ama kadro farkına bakar mısın canım benim? Yani böyle olmasın normal adamlarla ikili mücadeleye girmiyor ki.
Ronaldo'dan resital izledik. Adeta solo yaptı.
<laughs>
Kendisine has fantastik çalımlarıyla sokuyor.
Benim adamlar
Yetmedi.
adamlar duvar gibi.
10-0. Dakikada 63.
Ya abi
Yusuf bu nasıl berabere bitecek?
Pası aldı. Şimdi Cristiano Ronaldo.
Williams.
Gülmekten oynayamıyorum ki.
seni atacağım kafaya tüküreyim.
<laughs> Gülmekten oynayamıyorum.
Lamine Yamal.
<laughs>
Faul mü diye baktım ama hakem devam dedi.
Bana faul gibi geldi ama tekrar izlemek lazım.
Ronaldo! Şut!
Ya abi git işine ya.
Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo.
11.
Ben buradayım.
<laughs> Skor gözüküyor mu Yusuf?
Paniğe gerek yok diyor. Tek kale maç şeklinde geçen bir mücadele izliyoruz.
Değerli izleyiciler. Vurdu mu affetmez hocam.
Yusuf skorboard gözüküyor mu?
Kaleyi görebileceği herhangi bir yerden çok şutlar atabiliyor.
<laughs> Sapa sapa geç.
<laughs>
Evet doğru.
Abi şimdi <clears throat>
Dur bir saniye arkadaşı yazmam lazım. Dur. Acil yayına gelsin diye.
ya abi ama <clears throat> tövbe estağfurullah.
Dur bir saniye.
<laughs>
<laughs> Reddetti.
Kendi halime gül.
Yayına gelseydi keşke.
Kendi halime gülüyorum şu an. Gerçekten kendi halime gülüyorum.
<laughs> Yusuf senin takım diyor Recep İvedik'in Survivor gibi olmuş diyor. Kerem.
Bence de yani öyle.
Ono!
Aha.
<laughs>
Şutu kaleci rahat kurtardı.
Skorda bir yazıyor.
Çok uzaktan atılan şutlarda kalecilerin pozisyon alması daha kolay oluyor. O yüzden bu mesafeden şut atmak gol tutarsın
<laughs>
<laughs>
düşüncesi oluyor.
İşte benim sana söylediğim hata buydu derken niye çıkartıyorum ben kaleciyi ya?
Atılan her gol. Pozisyonu ve gol!
Öf.
Affetmedi. Goller yağmur gibi yağmaya devam ediyor.
Yusuf skor gözüküyor mu? Yusuf gözüküyor mu?
<laughs>
Kaleyi karşısına aldı ama kaleciyi titreten bir oyuncu.
Ya Allah'ım ya. Allah'ım yarabbim. Tövbe estağfurullah.
Hele hele ki teke tek pozisyonda artık
Yusuf.
Ha,
Skor gözüküyor mu?
rakipleri çok geç klas bir gole imza attı.
değerli arkadaşlar.
Üçüncü gol oldu ve hat-trick
Yani
Arkadaşlar skorda sanki limon işareti gözüktü.
yaptı. İnanılmaz bir golcü.
abi bak akşam akşam beni kaşındırma bak. Vallahi bak. Tövbe estağfurullah.
<laughs> Sanki seyirciler bir şey yiyor.
Karşılaşmada 75. dakika geride kaldı.
Adam bak adamlarla ne hava top mücadelesi ne ikili mücadelesi sıfır ya, girilmiyor girilmiyor ya.
Savunmanın arasına pas düşürdü.
Bernardo Silva.
Aha Ozan Doğruoğlu şu an burada olsa da görse bunu.
Tehlikeli geldiler. Pas adamları savunma.
Oo.
It's Leo!
Ay.
İyi vurdu ama gol olmadı.
Ozan abi şu an burada olsan görsen
Sonuç yok.
Kontratakta eğer hızlı oyuncularınız varsa her
ama
Arkadaş oyun planına girmem lazım.
zaman rakip için çok büyük bir tehlikedir. Az önce de çok hızlı bir hareket gerçekten.
şuna baksanıza, bak bak bak.
Ama atılan şut pek iyi olmadı.
Bak abi güçleri göster, güçleri güçleri.
<laughs>
Bakın bak şuna bakın şuna. Yani bu taraf Allah'ın lütfu, bu taraf Allah'ın cezası ya. Ya burası Nuh'un gemisi gibi oldu şu an bu.
Kerem.
İspanya'nın.
<laughs> Aynen öyle olmuş. Recep İvedik'in <laughs> Survivor kampı gibi olmuş. Yusuf diyor ben senin intikamını alacağım diyor.
Abi göster.
Diğeri diyor iş intikamını alayım diyor. Bir oğlum bana. <laughs>
Arka Efe'ciğim merhabalar.
ATV geldi. Gülmekten bakamıyorum.
<laughs>
Ben şu an chat'i falan okuyamıyorum bu arada. Şu an sesi nasıl geliyor abicim?
Şimdi uzun verdi hakem değişiklik içinde.
Yusuf skor gözüküyor mu?
Evet, iki kişi birden
Ya abi git işine abi ya. Allah Allah. Benim burada kulaklığımın mikrofonu bozuldu herhalde. Sen ne diyorsun bari ya?
Sesin geliyor ya bir sus ya.
Daha alalı 3 gün oldu bunun aleti.
kesti pası. Kaleye baktı.
It's Jota!
Uy.
İyi gördü kaleyi ama isabetsiz oldu.
Çok hızlı çıktılar ve güzel bir kontra atak başlattılar ama sonuç çıkmadı yani.
<clears throat>
Bak gene bu top. Aa pas verdi hayret.
Ronaldo vurdu, gol oldu gol.
Skoru gözüküyor mu?
Bu gol artık rakibi bitiren, çimlere gömen gol oldu diyebiliriz.
O kadar yedim ki diyor, skorboard bozuldu diyor. Kerem.
O hatayı ilk söyleyen de benim sana abi bu arada.
Hocam sizin her zaman söylediğiniz gibi
Çok tabii.
Yusuf'un Kerem.
özellikle orta bölgede kaybedilen toplar işte böylesine ağır sonuçlar doğurabiliyor.
Bu tek 10 şu an 13 tane yiyişi değil. Bu abisinden de yiyor bu kadar golü.
Evet doğru.
<laughs> Onda da aynısını diyor. Skorboard gözükmüyor. <laughs> Diyor gol o kadar gol yediğine bakmıyor da skorboardun bozulduğunu söylüyor. <laughs> İnsan kalır ya. Adam kaç tane <laughs> gol yediğine bakmıyor. Skorboard gözüktü diyor. <laughs> Gözükmüyor diyor.
Sen bana demedin mi abi oyunu test et, oyundaki hataları söyle diye. Allah aşkına ya. Bakın biz size oyun yetiştirirken ne tür badirelerden geçiyoruz. Cengiz abinin diline düşmeyi bile göze alıyoruz.
Karşı atak şansı olabilir şimdi. Topla ilerliyor.
Dur oğlum karışma.
6 Efe lütfen karışır mısın?
Aa penaltı.
Evet, Türkçespiker.com'un sunduğu mücadele devam ediyor değerli izleyiciler.
Ha böyle o penaltıysa gerçekten.
Futbol seviyorsanız, özellikle futbol oyunlarına ilginiz varsa
Kaleci senin orada ne işin var, git artık kalene. Heh.
Oğlum karışma bak sakın.
mutlaka türkçespiker.com adresini ziyaret edin. Evet.
Gol mü la? Aha iyi.
Enfes bir pas, müthiş bir gol.
Ay.
Olağanüstü bir asist yaptı. Ona da sadece topu takip ederek son vuruşu yapmak kaldı.
6 Efe'ciğim.
Golden sonra santra yapıldı. Fark kapanıyor gibi ama yine de pek kolay gözükmüyor açıkçası.
Geldi dikkatimi bozdu ya.
Morata'nın önüne doğru. İsabetsiz pas rakipte kaldı.
Seni bir daha açarsam.
Tüh offside'ın.
Offside'a düştü. <clears throat> Bayrak havada, çift vuruş kullanılacak.
Abi saat kaç? Dur ama.
Senin sesin çok iyi de diyor, gördüklerim <laughs> kötü diyor.
Abi yok yok.
Da
Gerçekten bak adamlarla ikili mücadeleye girmiyor. Takımın ayarlarına baktınız mı siz ya?
uzaklaştırıldı. Tehlike devam ediyor.
Adamlar duvar gibi. Vuruyor mesela bak vuruyor devrilmiyor ya. Ama İspanyalara vurunca uçuyorlar 10 metre. Ya şuna bak ya.
Skor gözüküyor mu Yusuf'cuğum?
Gol yağmuru devam ediyor.
Sapla sapla geç.
Çok rahatladılar.
Tövbe estağfurullah.
Goller arka arkaya geliyor.
Tövbe estağfurullah. Allah'ım yarabbim ya.
<laughs>
Bence görürüz.
Aynen sesi çok iyi geliyor da <laughs> yedikleri çok kötüydü.
Topa öyle sert vurdu ki topun kimyası değişti adeta. Olağanüstü bir gol izledik.
Kaldıra çevir. Kaldıra bastı beni.
Abi dövseydin daha iyiydi bu arada. Ciddiyim bak.
<laughs> Kaldıra bastı.
Ya bunu bana değil de Mustafa abiye yapacaktın ya. Aa.
Ona da yapacaktım. Onun kolu bozuldu. <laughs> Ben ne yapayım? Ona saklıyordum. <laughs> Sen kendin kaşındın. Ne yapayım? <laughs>
Abi bu yayın fikri bile senden çıktı. Ben bugün maçımı izleyecektim ya.
Araya bir pas tehlike yaratır.
Ay.
Gol pozisyonunda.
Biliyorsun benim futbolda ne kadar hassas olduğumu.
Ve son düdük, karşılaşmanın hakemi mücadeleyi bitiren düdüğü çaldı.
<laughs> Dua et 15. yapmadım.
Abi kepaze olduk ya.
90 dakikalık futbol heyecanı tamamlanıyor.
Ne dua edeceğim ya. Ay.
Evet, taraftarlar yavaş yavaş tribünleri terk ederken bizler de artık son
Ben bunun bir resmini alayım.
Abi git işine ya.
cümlelerimizi söyleyip canlı yayınımızı bu akşam noktalıyoruz.
Ay. Ekipte itibarım kalmadı.